Hazır mısın sahneye çıkmaya?
Ben mi? Ben hazırım ya, dünden hazırım. Hatta bu işin kökünü kazdırım.
Ay süpersin, tamam. O zaman gidiyoruz.
Ben süper, dört yoldan geldiğim için süperim zaten ya.
Tamam. Evet, gel beraber gidelim o zaman.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Tanıyalım seni kısaca.
Ben Bilal Göregen, 1988 doğumluyum. Hatay Dört Yolluyum. Ve bu sene Allah izin verirse İstanbul Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü okuyacağım inşallah. Ve buraya
Peki doğuştan mı görme engellisin?
evet, doğuştan görme engelliyim.
Evet.
Ama tabii ki yani engelsiz bir yaşam için ve de engellilerin de hayatta bir şeyleri başarabileceğine inanarak yani bu mesajı da insanlara verebilme adına burada insanlarla bulunuyorum.
Peki bu akşam bize hangi yeteneğini göstereceksin?
Ben bu akşam sizlere çok sevdiğim ve de ekranlarda da söylemekten gurur duyduğum ve bundan sonra da gurur duyacağım bir şarkı söyleyeceğim. Sevdiğim Kız Bana Abi Deyince isimli çok güzel bir şarkı.
Peki Bilal, heyecanla bekliyoruz.
Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu Yeteneksizsiniz Türkiye başlıyor, başlıyor. Abi deyince, abi deyince, bir güzeli sevdim, ben bir güzeli, içimde gizledim büyük sevgimi. Bir güzeli sevdim, ben bir güzeli, içimde gizledim büyük sevgimi. Kaybettim inanın dostlar kendimi, kaybettim inanın dostlar kendimi. Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince.
Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Yo, yo, ben ağladım durmadan sabah akşam gündüz gece. Zannettim ki bu hayat oldu bana eğlence. Bir bilseniz ben nasıl üzüldüm sevdiğim kız bana abi deyince. Buradayım ben, işte buradayım ben. Benim adımdır Bilal Göregen. Ben Hatay Dört Yoldan buraya geldim. İnan ki bu izleyicileri ben çok sevdim. Her zaman buradayım, önümde mikrofon. Ben insanları seviyorum, koymam hiç son. İşte buradayım ben, buradayım ben. Teşekkürler beni dinleyen herkese buradan. Yo, yo, ben coşuyorum yo. Salonu her zaman coşturuyorum yo. Var mısın yok musun yarışmasından belli. Acun abi unutma seni seviyorum yo. Kaderime küstüm, boynumu büktüm. Günlerce durmadan gözyaşı döktüm. İnanın dostlarım deliye döndüm. İnanın dostlarım deliye döndüm. Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana. Müziğin dehası bile. Yürü be. Allah'ına kurban. Allah'ına. Çok teşekkür ediyorum gerçekten, çok sağ olun.
Bilal, bu sahneye çıkmadan önce Tanem Hanım'a bir şey yazmışsın, bir mesaj göndermişsin, değil mi? Kulağıma geldi.
Evet.
He?
Evet, Tanem Hanım'a yazdım.
He. Ne yazdın?
Çünkü rap yazdım.
Hemen oku bakayım onu yazdığını.
Peki. Yo, yo, come on baby. Yo, yo, come on baby. Hatay 4 yol, Yeşilköy Underground. Hatay 4 yol, Yeşilköy Underground. Come on, come on. Yo, Acun'un yanında çalışıyor. Adı Tanem. O benim gönlümde her zaman bir tanem. İyi ki ben onunla burada tanıştım. Zannetmeyin ben her zorluğa alıştım. İşte bak buradayım ben, buradayım ben. İnsanları benim her zaman çok seven. Allah benim bütün halkımdan razı olsun. Her zaman gönlümüz neşeyle dostum. Her zaman burada işte tanem. O demin de söylediğim gibi bir tanem.
Benim önümde şimdi mama mikrofon, her zaman ben koymam kimseye son. Rap yazdım, insanlar dinliyor. Beni burada herkes çok seviyor. Alkışlıyor, alkışlıyor ve insanlar coşmaya doymuyor. Acun Baba, Acun Baba, her zaman bu Türkiye'de bir numara. Show TV'de yaptığı programlarla fethetti gönlümüzdeki bütün ortamlarda. Sen tanem, her zaman tanem, benim gönlümdesin sen şahanem. Bu hayat senin için olmasın bahane, sen benim gönlümdesin her zaman bir tane. Yo!
Bilal.
Söz müzik Bilal Göregen.
Bilal.
Evet.
Oğlum bir tek Acun mu var lan burada? Acun'un yanında yok. Acun'un sunduğu program. Bak bu turu geçersen bir tane Alili istiyoruz. Ona göre. Tamam mı?
Ali abi siz isteyin yeter ki sizin emriniz olur her türlü.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet, ben tartışmasız evet diyorum.
Ben burada Yeteneksizsiniz Türkiye'yi kazanabilecek birini görüyorum. Bilal bunu başarabilir. Onun için tabii ki evet diyorum.
Ben de evet diyorum.
Bilal, şimdi Tanem seni sahneden alacak. Hem üç evetle hem de Tanem'le beraber hoşça kal.
Geldim geldim. Harikaydı.